Vay Ali Fuat abim, hoş geldin.
Sağ olasın.
Çıktığında niye aramadın abim? Gelir alırdık. Oğlum bakın buraya. Çay kahve ne alırdın abim?
Yok yok. Sağ olasın. Uzun kalmayacağım. Senden bir ricam var.
Emrin başımın üstüne abi.
Birini bulmanı istiyorum. Tufan adında biri.
Tufan Öngen mi?
Evet.
Ne işin var abi o adamla senin?
Ben de bir işim olmayacağını söyledim ama pek anlayamadı. Bence bir kere daha altını çizmekte fayda var.
Emir senden, kalem bizde. Altını üstünü neresin dersen abi.
Gencecik bir delikanlı onun yüzünden az daha ölüyordu. Hatasını anlasın yeter.